Çiçeksepeti insanların en özel anlarında yanlarında olan, akla gelen ilk uygulama.
Hayatlarının neredeyse tüm alanlarında varız.
Ama hepimizin böyle aynı gemide olduğu bir e, duyguyla birlikte.
Bir orkestra gibiyiz.
Kalıbına sığmayan bir şirketiz.
Tempo var içeride.
Bir teknoloji şirketinde çalışmak ve hiçbir zaman yerimde saymadığımı bilmek çok güzel.
Bu hareket bizi de hareketlendiriyor.
Her sabah bu heyecanla işe başlamak çok güzel.
Yenilemek işimizin bir parçası.
Burası çok hızlı değişen ve gelişen bir yer.
Dünden bugüne aslında çok şey değişti.
Bu yüzden yarın bugünden çok daha ileride olacağımızı biliyoruz.
Ve bu çok heyecan verici.
Çiçeksepeti büyürken biz de gelişiyoruz, dönüşüyoruz.
Hala büyümeye ve öğrenmeye devam edeceğiz.
Gerçekten tatmin edici.
Birlikte büyümek çok güzel.